Şöyle hemen sayfaya bir F beş atıyorum. Bakalım gelmeye başlamışlar mı ve gördüğünüz gibi kırk iki bin yüz on üç tane totalde takipçimiz olmuş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımızda kırk iki bin tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan, TikTok'tan takipçi göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımı kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Sitemizin ismi Onabayınız, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde arkadaşlar buradan kayıt ol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt oluyorsunuz. Sonra buradan giriş yapa gelip kullanıcı adı ve şifreni girerek giriş yap. Siteye girdiğinde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiye arkadaşlar sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödeme yöntemi mevcut sitede. Buraya bilgilerinizi girerek ödeme yap. Hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçmişini takip de edebilirsiniz. Bu arada ilk önce ücretli kısmını gösterdim. Çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklerseniz hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Sonra arkadaşlar ben hemen buradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut sitede kaydırarak da göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoriden Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mesela Türk garantili var. Garantilerde otuz gün boyunca telafi özelliği bulunmakta. Yani otuz gün boyunca düşüş yaşamazsınız ve telafisini de alırsınız. Beğeni, reels izleme, hikaye paylaşım vesaire olmak üzere gördüğünüz gibi. Ben hemen şuradan takipçi Türk'ü seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Servis açıklamasını okumayı unutmayın. Her serviste bu açıklama değişiyor. Açıklamayı okumadan sakın ama sakın sipariş vermeyin arkadaşlar. Buraya linkimiz hemen şuraya Instagram hesabımızın bağlantısını kopyalıyorum. Sonra buraya miktar minimum maksimum bine kadar buradan arkadaşlar takipçi sipariş verebilirsin. yüz takipçi gördüğün gibi iki lira kırk beş kuruşa mal oluyor. Ben hemen şuradan sipariş oluştur diyorum. Ve gördüğün gibi siparişimiz alındı. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye de sahipseniz sizin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşıda belli bir ücret alabilirsiniz. Koşullar ve kurallarına da ayrıntılı bir şekilde bilgi de alabilirsiniz ki bu YouTube yok kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa burada daha fazla göster kısmı satış ortaklığı bölüm bulunmakta.
Buradaki referans linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. İster tanıdığınız ister tanımadığınız fark etmez. Bu linkinizde her davet ettiğinizde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz. Komisyon oranı yüzde beş yüzde beş bir kesinti uğrar. Asgari ödeme arkadaşlar on T L, yirmi T L pardon yirmi T L'nin üzerindeyken de hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi de aşağıdan da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi yirmi T L geçmesi yeterli. Eğer bir sıkıntıya batı oluşursa burada destek merkezi bulunmakta. Buradan da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Buraya bilgilerinizi girerek destek talebi oluştur. Hepsi bu kadar. Yan taraftan destek taleplerinizden de takip de edebilirsiniz. Veya can destek aktif olduğunda can desteği de yazabilirsiniz. Oradan da bir iki dakika içerisinde size geri dönüş sağlanıyor arkadaşlar. Ben hemen şuradan arkadaşlar siparişlerin bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi bu arada buradan da tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz anlık olarak. Bekliyor gönderiler tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Bizim en sonki siparişimiz şu an bekliyor da. Hemen şuradan arkadaşlar Instagram hesabımıza geliyorum. En son kırk iki bin altmış altı tane totalde takipçim bulunmakta. Şöyle hemen sayfaya bir F beş atıyorum. Bakalım gelmeye başlamışlar mı ve gördüğünüz gibi kırk iki bin yüz on üç tane totalde takipçimiz olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.